Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni gelen Kuromi evini inceleyeceğiz. Evet, hemen ışınlanalım. Işınlandım. Tamam, nerede? Heh, şurada. Evet arkadaşlar, yeni gelen Kuromi evi de bu. Bakın çok güzel bence. Şimdi içine ilk defa gireceğim ben. Şurada ne satıyorsun sen? Ee, ha, Kuromi evini satıyorsun ve içinde bir sürü e, şey var. Duvar kağıdı ve yer boyası falan işte. Bunlar toplamda yirmi beş T L. Yani ne bileyim, azıcık pahalı sanki, gerek yok. Olsun. Evet. Böyle bir şöyle bir ay neyse. Şimdi şöyle bir giriş odası var. Kısa. Sonra burada da şey var işte. İksir yapma. Sadece bir kere görmüştüm bir videodan. Başka hiç görmedim. Ve böyle de bir odası varmış yukarıda. Hiç görmemiştim karşısına. Yani çok az oda var. Toplamda maksimum en fazla dört odalı. Ancak yine de çok güzel. Hele şurası acayip büyük. Neyse, şimdi iksir hazırlayacağım. Şunu alalım. Bu neymiş? Hmm, yarasa şeysi. Şunu alalım. Hı, tamam. Hayır, hayır. Ay, kazan içine düştüm. Evet, yapalım. Ne yapacağız? Döndür. Döndür. Evet. Yapıyoruz. Ama neden olmuyor? Heh, oldu bir şeyler. Evet. İksir geldi. Bunu çantama koyacağım ben hep. Yapıp yapıp. Bu ne? Hiçbir şey olmadı. Aa, bir şey geldi bana kafama. Bir de kuyruk gelmiş. Ay çok güzel. Ben böyle dolaşacağım. Şimdi bir tane daha yapalım. Hmm, olmadı ki ben bu iksirden çıkmam lazım. Şimdi çıkayım. Ee, şimdi şu mantardan deneyelim. Mantardan ne oluyor? Hiç bilmiyorum açıkçası gerçekten. Ya şuradan karıştıralım. Şu karıştırma işi hiç eğlenceli değil. Böyleymiş.
Karıştı mı? Heh. Şöyle bir mantarlı görünümlü oldu. Şimdi içelim. Ne oldu? Aa, uçuyorum. Çok güzel. Acayip güzel bu arada. Bununla çok güzel short videoları falan çekilir. Bu acayip güzelmiş. Neyse şimdi şu şeyden yapalım. Sonra bu üçünü şundan deneyeceğiz ve hepsini görmüş olacağız. Bakalım bu şeyle ne olacak? Bu bu arada neymiş? Kurbağa. Kurbağa yazık ya. Evet. Hemen yapıyoruz. Evet, yaptık. Aa, bu geçen sene de vardı. Bakalım. Ha, bu kadar. Böyle bir değişik oldu. Bir şeyler oldu buna. Neyse şimdi yine şu kurbağadan başlayarak tam tersini yapıyoruz. Hadi bakalım. Hoppa. Bakalım ne olacak? Bu ne? Ha, çok güzel bu. Kafamda yağmur yağıyor. Mesela edit yaparken falan çok üzgünsün ya böyle. Oo, şimşek de çakıyor. Acayip güzel. Şu anki favorim bu. Ama şey de güzeldi. Kuromi olma. Bakalım. Bunu şuradan yapalım. Hemen yapıyorum. Evet, yapalım. Yine şu şeyden oldu. Bu da aynısı. Şimdi şu yarasadan deneyelim. Evet, bu da sonuncusu. Ama daha bitmedi. Yaptık. Ha, olmamış. Evet, şöyle bir şey oldu bakalım. Bu ne? Yok ol. Hayır. Yarasa oldum. Çok güzel. Zaten bu evde başka bir şey kalmadı. Bir de galiba buraları koyabiliyorsunuz da. Onun dışında çok da güzel <laughs> şeyler yok yani. Neyse biz böyle yarası olarak devam edelim. Aa, harbiden gitmedi. Neyse. Şimdi çıkmam lazım. Hı. Buradan dükkana girelim. Evet ve dükkanda şöyle bir toksik yarış aracı var. Go kart'a benziyor. Onun dışında başka e, adminin zırhı yine satılıyor. Ve ondan başka hiçbir şey yok galiba. Yine aynı şeyler. Bu arada şu e, Şeyi Hayalet Yoldaş setini aldığımız videoyu da izlemeyi unutmayın. Neyse. Evet, şu toksik yarış arabasını alamayacağım şu anda. Bu arada adımı tekrardan eskisi gibi yaptım. Ve şu an daha doğal duruyor. Onun dışında başka bir şey yoktu arkadaşlar. Evet. Bu arada ee, şu şeyin yerine kendim rastgele buldum. Şu, bu ne oluyor? Astronot kafasının yeri, sürpriz kutusunun yeri şurada. Hemen gidelim. Du du du, du du du. Şöyle azıcık hızlanalım. Selam bilim insanı. Günaydın. Evet, burada da Nimda var. Selam Nimda. Evet, bunun içinde zaten ben buranın bir bug olduğunu zannetmiyordum. Ama e, yani bilerek olduğunu biliyordum da yani öyle düşünüyordum. Gerçekten öyleymiş. Bakın burada sürpriz kutu var. Çok güzel. Ben şöyle çekeceğim kendime. İsimleri gösterme. Böyle. <laughs> Niye böyle bir şey oldu? Neyse. Şimdi tamam. Akışta paylaş. Evet. Alalım. Alamadım. Hop. Hayır ya, yine alamadım. Hop. Belki alamayacağız böyle. Zırh giymemiz lazım. Mesela şu zırhlı olabilir. Aldık. Ve içinden astronot şeyi geldi işte. Aa, ben bir tane daha almışım. Ha evet, güncellemenin ilkinde almıştım. O, o çıkmıştı ama ben başka hiç toplamadım arkadaşlar. Çünkü şey, bende bu paket var zaten. Alsam da bir şey olmuyordu ve bende zaten otomatik toplan, toplandı diye gözüküyordu. Yani bir şeyim olmadı. Ve bu arada bununla ilgili bir eşya paketi gelmedi. Sadece duvar kağıdı gelmiş. Bu bence kötü olmuş. Yani çünkü Kuromi evi benim en sevdiğim şeylerden biri de Kuromi'dir arkadaşlar. Evet. Burada başka bir şey var mı diye bakıyorum. Ama yok. Aynen yok yok. Şu gelmiş galiba. Yok ya, bu vardı.
Neyse, başka bir şey kesinlikle yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da buraya kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.